Güneşli fakat soğuk, aynı zamanda frekansı ve enerjisi yüksek Anka Rağımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Burası atamızın Ankara Dikme sırtlarından Ankara'ya giriş yaptığı yer. Gördüğünüz gibi Seymenler, Seymenler grubu atamızı karşılıyor ve onun tasviri yapılmış. Şöyle bir bakalım. Hepsinin Seymenlerin ne anlama geldiğini sizler biliyorsunuz arkadaşlar. O zamanın şartları. Gördüğünüz gibi davul, zurna, saz, Seymenler oynuyor. Bir dedemiz bile nasıl oynuyor, nasıl seviniyor. Yurdumuzun düşmanlardan kurtaran adamı karşılamayı. Refik Korkmaz eğitimleri gördüğünüz gibi her yerde. Refik Korkmaz eğitimleri birinci modül, ikinci modül, üçüncü modül. Hem uygulayıcı.